Osmangazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından çevre sağlığı ilaçlama ekiplerimizce Veysel Karani Kurban Pazar alanıyla Geçit Kurban Pazar alanlarımızda karasinek mücadelesi yapılmaktadır. Bu seneye özgü olarak ilk defa granül şeklinde uyguladığımız karasinek yemlerimiz çevre sağlığı ilaçlama ekiplerimizce uzman konusunda bilgi ve tecrübeye sahip uzman ekiplerimiz tarafından granül şeklinde yem uygulamalarımız da kotraların çevresinde belirli noktalara, uygun noktalara ilaç uygulaması yapılarak karasinek popülasyonunun yoğunluğu azaltılmaya çalışılmaktadır.
Osmangazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne 9 tane büyükbaş hayvanın kaçtığını bildirdi vatandaşımız. Bugün öğle saatlerinde zeytinlik alanda 9 tane hayvanı kıstırdık ve anestezik maddelerle yakalama timimiz sayesinde 8 tanesi sağlıklı bir şekilde vatandaşımıza teslim edildi. Osmangazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü olarak her sene olduğu gibi bu sene de kurbanda hizmet vermekteyiz. Esnafımızdan da çiftçimizden de gelen talepler üzerine hayvan sağlığı ile ilgili işlemler yapmaktayız. Kurbanlık hayvanların geldiği şehirden kulak küpeleriyle beraber eşleşip eşleşmediğine bakıyoruz. Kurbanlık niteliği taşımayan hayvanlar varsa onları işaretleyip vatandaşlarımızın almaması konusunda uyarılarda bulunuyoruz.
Hamitler mahallemizdeyiz. Hamitler mahallemiz hızlı gelişim gösteren, büyüyen bir mahalle. 2200 metrekarelik bir alanda da aile sağlığı merkezinin şu an inşaatını sürdürüyoruz. Burası da sıradan bir sağlık ocağı değil, daha geniş kapsamlı, hem 112 acil servisin buraya gelebileceği, hem diğer şartlarda bir sağlık merkezi olarak hizmete açılacak otoparkı ile birlikte ve geniş kapsamlı sağlık hizmeti sunacak bir yapı ortaya çıkıyor. Başından beri Boşnakların yanında onlarla birlikte. Devlet olarak, halk olarak, kişiler, bunu Bosna'yla bağı olsun olmasın birçok arkadaşımız var. Bosna'yla alakası yoktur ama onu herkes Boşnak olarak bilir. Niye? Oraya olan sevgisinden dolayı, oraya yapmış olduğu mücadeleden dolayı. Bu yaşanmış olan katliamlar, bu sıkıntılar ve unutulmasın diye bizler de buradan bu sergiyi açıyoruz. Saraybosna bu sebili, meşhur sebili ilk defa Türkiye'de Osmangazi Belediyesi Demokrasi Meydanı'na yaptı. Boşnak halkına o sevgi olmasa o mimari yapı buraya gelip konmaz. Çağdaş dünyanın en çağdaş dediği dönemde yapılan o soykırımı desteklemek, onlara cevap vermek adına, Boşnakların yanında olmak adına bu çeşmeyi Elazığ'da sembolik olarak birçok belediye kendi meydanına koymuştur.
Panayır mahallemiz, Panayır bölgemiz Demirtaş'la birlikte gelişim gösteren bir bölgemiz. Şimdi planlı yapılaşmalarla birlikte, yeni imarlarla birlikte bu tür yeşil alanlar, park alanları, sosyal donatı alanları ortaya çıkmış oluyor. Spor kulübümüz. Burada Şafak Başkanlığımızda, yönetici arkadaşlarımızla birlikte siz gençlerimize, çocuklarımıza sahip çıkma adına bir araya gelmişler. Panayır'daki sakinlerin buraya sahip çıkarak bizlerin yapmış olduğu lokomotif görevini sizler de arkadan hızlı bir şekilde katkı koyarak bu tesisi elde ettik.